Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ehliyet sınavı günü, ehliyet sınavı yapacağız. Ve bugün gerçekten e, çok zor bir parkur değil, onu söyleyeyim. Bakın bugünkü ehliyet sınavımız kolay bir ehliyet sınavı olacak ama ben bugün öyle hata affetmeyeceğim. Bu arada bugün ucuz ve pahalı hatchback arabalar bizlerle. Ben böyle çok hata yapanı direkt eleyeceğim. Haberiniz olsun. Ucuzlardan Peugeot iki yüz altı, rakibi B M W bir serisi var. Bayağı bir çekişme olacak. Ucuzlardan gene Honda Civic Hatchback var. Güzel duruyor. Rakibi Mercedes A-Class. Ucuzlardan Megane ikimiz var. Hatchback tabii ki. Ve pahalılardan ise Audi A üç bizlerle. Böyle çok çarpan, çok vuran, arabasını kıran nedeni direkt ehliyet vermeyeceğim. Şimdiden söylüyorum ama parkur kolay bakın. Kolay parkur ama ben çok hata kabul etmeyeceğim bugün. Recep abiyle başlayacağız. Siz de şimdi bugün ucuzcu mu, pahalıcı mısınız ve favori arabanızı yorum bölümüne yazarsanız mükemmel olur diyebilirim. Recep abi iki yüz altıyı kullanacak. Bakalım neler olacak. Merakla bekliyorum. Hadi Recep abi, ehliyet sınavı başladı arkadaşlar. Vallahi merak ediyorum ha ne olacak diye. Hangi sınıf daha çok alacak? Yani ucuzlar mı ehliyeti fazla alacak? Pahalılar mı? Merakla bekliyorum. Şimdi çamur yolunda arabayı düzgün kullanması lazım. Kontrolü çok iyi olması lazım. Ama şu an Recep abi zaten çok rahat bir şekilde geçti çamur yolunda ama çamur yolu hala devam ediyor bu arada. Arabanın kontrolü çok önemli çamur yolunda. Ve çok rahat bitirdi diyebilirim. Devam ediyoruz. Şimdi yola çıkacağız ve farklı farklı parkurlardan geçeceğiz. Şimdi öncelikle bir odun yolumuz var. Tırmanış yolu burası. Bir dakika. Tamam. Çık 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 çık, hızlı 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 hızlı. Şu an görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde düşüşü bayağı iyi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an gayet iyi gidiyor. Süspansiyon bölgesindeyiz. Lastiklerin oynayışına bakın. Bakın nasıl açılıyor. Mükemmel. Sıkıntı yok. Merdivenden çıkacağız şimdi. Şu ana kadar Recep abinin performansı bayağı bir iyi gözüküyor. Yani arabayı kullanması oldukça iyi. Ee, ehliyet alma konusunda şu an bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama en son karar vereceğim buna. Şu an Dubai yolundayız. Dubai'yi sakın devirmemesi lazım. Çok güzel. Şimdi lastik devirme. O araba <laughs> kaldı. Dur dur dur, sakin. Abi şu an çıkamayacak, ben size söyleyeyim. Çok fazla sıkıştı çünkü bayağı bir lastik var gördüğünüz gibi. Bunlardan kurtulması lazım artık. Hadi artık. Aa, tamamdır. <laughs> Geçti, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi yine lastiklerimiz var. Soldan sağdan geçe geçe parkuru bitirmesi lazım. Birazcık çarptı. Çok fazla vurmasını istemiyorum söylediğim gibi. Şu ana kadar Recep abi sadece bir kere lastiğe çarptı. Onun dışında bir de spin geldi diyecektim. Toparladı. Ve bence E tabii ki birkaç kere ufak tefek çarpmalar oldu ama bu kadar da sorun değil. E, biraz daha fazla çarpsaydı muhtemelen diskalifiye edip ehliyeti vermeyebilirdim ama P J iki yüz altıya ehliyeti veriyorum. Recep abi hak etti ve bence iyi bir performans gösterdi. Şimdi rakibi B M W bir serisi ve Örümceği izleyeceğiz. Bakalım ehliyet sınavında neler yapacak? Hep beraber hadi izleyip görelim bakalım. Arabanın iç tasarım gerçekten şahane gözüküyor. Bayağı bir iyi. Şimdi dur, Baldi'ye vurma. Tam sıkıntı yok. <laughs> Çarpsaydık var ya. Oo neler oldu neler. Baldi bize neler söylerdi kim bilir. Şu an için çamur yolundayız dediğim gibi. Burada arabanın performansı, kontrol çok önemli. Yalnız biraz kötü mü kontrol ediyorum Jack diyeceğim ama neyse. Atlayış geldi. Çok uçuyorsun. Sakin ol. Oo, birazcık birazcık kötü bir uçuş oldu diyebilirim sizlere. Biraz kötü oldu. Devam. Devam. Sakin. Sakin. Abi daha bu çamur yoluna çıkmadan üç kere dört kere vurdu zaten. Şu an var ya bence çok sıkıntılı, ben size söyleyeyim. E, yani çok fazla sıkıntı ehliyet alma durumu. Çok fazla kaza yapmaya başladı. Eğer devamı gelirse problem olur. Ben diyeyim şimdiden size. Şu an bir serisini izliyorsunuz. Tırmanması başarılı. Süspansiyon testini yapıyor şu an. Lastiklere dikkat edelim. Patlatmadan gitmesi lazım. Tamamdır. Sıkıntı yok. Merdivenlerdeyiz. Merdivenlerden düşmeden giderse çok güzel, burayı da geçti. Dubai yoluna geldik bile. Dubaları devirmeden gitmesi lazım arkadaşlar. Şu an için biraz kötü gidiyor. Yani biraz daha hatalar gelirse belki ben ehliyet konusunda vermeme yapabilirim. Çok fazla çarptı biliyorsunuz. Abi niye bu kadar vuruyor bugün örümcek anlamadım. Yani bayağı bir çarpıyor ya. Çok dikkatli. Oho, bayağı bir çarptı ama. Çok fazla çarptı arkadaşlar. Yani şu an düşünüyorum ama pek olumlu bakmıyorum arkadaşlar ehliyeti vermeye. Çünkü bu şekilde araba kullanırsa var ya trafiği mahveder. Ben bugün B M W bir ve örümceğe ehliyeti vermeyeceğim. Arabanın hali ortada. Çok kötü yaptı. Maalesef ehliyeti vermiyorum. Şimdi ucuzlardan Honda Civic Hatchback ile Baldi ile devam ediyoruz. Bakalım Baldi neler yapacak. Nasıl bir performans sergiler onu da göreceğiz değil mi Baldi? Aynen aynen. Hadi bakalım ehliyet gelsin bana. Hadi bakalım gelir inşallah. Göreceğiz. Şu ana kadar ilk kapışma e, ucuzlardan bir arabamız ehliyeti aldı, pahalılardan alamadı. Şimdi ikinci kapışma. İkinci ucuzu izliyoruz. Şimdi çamur yolunda arabayı bir kontrolü kontrolü bir güzelce yapması lazım. Onu söyleyeyim şimdiden sizlere. Arabayı çok fazla kaydırmadan ilk uçuşu geldi. Güzel. Devam. Devam, devam, devam. Fazla kaydırma. Fazla kaydırma Baldi, dikkat et. Dikkat, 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 dikkat. Şu an iyi gidiyor. Çamur yolunu bayağı iyi geçti. Arabayı kontrol etmesi bayağı bir başarılıydı Baldi'nin. Şimdi bir tırmanma gelecek. Şimdi çık. Devam, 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 devam. Şu an tırmanmada çok rahat. Burayı da geçti. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Süspansiyon yolundayız. Burada tabii ki kontrol çok önemli. Lastik mastik patlamaması lazım. Ve burayı da rahat geçti ve şimdi merdivenlerdeyiz. Aha.
Ön taraf çarpmaya başladı. Allah, vallahi sıkıntı olacak. Geçemiyor. Şu an için Baldi merdiven yolunu geçemiyor. Bir daha olmadı. Yok daha zaten olmaz. Arabayı da haşat etti. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef ehliyeti veremiyorum. Merdiven yolunu çıkamadı. Yapacak bir şey yok. Baldiciler ve Civic'ciler biraz üzgün ama devam ediyoruz. Demir Adam şu an A klası gösteriyor. Mercedes A klas. Rakibi bakalım neler yapacak. Ee, göreceğiz. Civic alamadı. Ve şimdi Mercedes A klas. Yeni bir araba, yeni bir hatchback, pahalı bir hatchback. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Şimdi öncelikle çamur yolunda çok fazla kaza yapmadan düzgün bir performans gelirse herhalde ilk atlayış geldi. Çok da başarılı şimdilik en azından. Devam ediyor. Dikkat. Sakin, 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 sakin. Güzel geçti çamur yolunu. Oldukça başarılı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi, şimdi burada bir tırmanma geliyor. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde geldi. Düşüşü başarılı. Süspansiyon yolundayız an itibariyle görüyorsunuz. Buraya geçti. Çok güzel. Şimdi merdiven yolundayız. Baldi biraz önce biliyorsunuz burada diskalifiye oldu. Demir adam dolacaktı ama kurtardı. Devam. Dubai yolundayız. Dikkatli bir şekilde. Dubaları devirirse ben direkt diskalifiye edebilirim. Söyleyeyim şimdiden. Ama burada rahat geçti. Ve şimdi lastik devirmece. Lastikler havada duruyor. Nasıl duruyorsa bilmiyorum. Şimdi yine lastiklerin arasından geçip gitmesi lazım. Şu an performans bayağı iyi. Bak onu söyleyeyim. Doğru dürüst bir kaza maza bir şey yapmadı. Ve gerçekten iyi bir performans sergiledi. Ve tabii ki ehliyeti hak etti Mercedes A-Class. Şu ana kadar ee, bir tane ucuza, bir tane de pahalıya ehliyet verdim. Yani şu an durumlar eşit arkadaşlar. Bir ucuz, bir pahalı ehliyeti aldı. Son parkur, daha doğrusu son kapışmayı izleyeceğiz. Megane iki ve Audi A üç. Önce Megane ikiye bakacağız. bir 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 durum var. Eşitlik var şu an. Ve siz de hemen favori arabanızı hala yazmadıysanız bence şimdi yazın. Hadi bakalım. Megane iki hatchback karşınızda. Dinliyoruz, izliyoruz. Bakalım ne yapacak. Aman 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 sakin. Çamur yolu çok önemli. Ee, buralarda büyük bir hata yaparsa direkt burada bile bırakabilirim arabayı, söyleyeyim. Çamurda böyle zorlu yollarda arabayı iyi kullanması lazım ehliyet alacak kişilerin. Şimdi atlayış geldi. Çok güzel. Devam ediyor sağ tarafa. Dönüş başarılı. Güzel. Dikkat. Güzel bir şekilde çamur yolunu geçti. Vallahi iyi geçti Megane iki hatchback. Umarım devamında da iyi olur. Güzel bir performans gösterir. Şimdi odun yolu tırmanacağız buradan. Güzel bir şekilde arabayı kaydırmadan çıkması lazım. Çok da güzel yaptı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dikkat.
Lastiklere dikkat edelim. Bakın ne kadar oynadığını görebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde burayı da geçti ve merdiven parkurundayız. Daha doğrusu merdiven yolundayız. Ve burayı da çok rahat. O iyi, biraz dikildi <laughs> ama sıkıntı yok. Biraz dikildi sadece. Şu an devam ediyor Dubai yolunda. Dubaları devirmeden giderse gerçekten güzel olur diyecektim. Oldu da zaten. Sıkıntı yok. Şimdi lastikler aman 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 sakin. Hiçbir şey yok. Lastiklere çarpacaktı zaten. Problem değil. Ve şu an Megane iki Hatchback'in performansı gerçekten iyi. Kaza falan yapmadığı, çok iyi performans gösteriyor ve tabii ki parkuru bitirdi. Ve ben kaptana ve Megane iki Hatchback ehliyeti veriyorum. İyi bir performans sergilediği için hakkını yemeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geçsin. Bugün iki ucuz bir pahalı ehliyet aldı ama tabii son pahalı arabamızı izlemedik henüz. Şimdi Batman'i izleyeceğiz. Audi A üçü kullanacak. Eğer ehliyet alırsa iki iki. Yani eşit bitirecek bugün ucuz ve pahalılar. Alamazsa bugün ucuzlar kazanmış olacak. O yüzden Batman bugün gerçekten ehliyet alması lazım. Hata affetmeyeceğim, onu söyleyeyim. Yani çok fazla hata yapmaması lazım. Yani göreceğiz. Şu an Audi A üçü izliyorsunuz. Batman devam ediyor çamur yolunda. Kontrolü bayağı iyi çıktı. İlk atlayış. Yavaş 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 yavaş. Dönüş güzel. Karşıya girecek sandım ha. Korktu bu yüzden. Şu an Audi A üç devam ediyor. Ufak ufak kaydırma yaptı ve çamur yolundan çıktı. Yolumuza geldik. Asfalta geldik. Artık burası da bayağı bir önemli, zorlu yerler var biliyorsunuz. Bakalım. Tırmanma çok güzeldi. Hiç zorlanmadan geçti. Şimdi yine süspansiyon, lastikler çok önemli. Çok rahat geçti. Vallahi iyi gidiyor ya. <laughs> Vallahi iyi gidiyor. Aman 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 aman. Az kalsın merdivenlerden düşüyordu. Dubai yolunu da hatta bitirecek gibi ha. Vallahi çok hızlı gitti. Bu ne hız? Bayağı bir hızlı bitti. Aman. Aman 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 toparladı. Var ya, takla gelseydi falan muhtemelen ehliyeti vermeyebilirdim. İyi toparladı. Ters düşmedi araba ama yine de büyük bir hatadır. Tekrar bir hata görmek istemem. Bakalım göreceğiz tabii bunu. İyi bari. Görseydim sıkıntı olurdu. Yani ehliyet vermeyebilirdim. Genel performansı iyiydi. Orada ufak bir sıkıntı oldu. Onun dışında hiçbir problem yaşamadı. Ve şu an iki tane pahalı, iki tane de ucuz arabaya ehliyet verdik. Gerçekten bugün kapışması muhteşemdi. Ucuz da yazsanız, pahalı da yazsanız bugün ikisi de kazanmış oldu ve güzel bir kapışma oldu. Ehliyet sınavımızın sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.